Anadolu. Binlerce yıldır bu topraklar yaşamak için çalışan, üreten insanların hikayelerine tanıklık etti. Bunların bazıları kayıt altına alındı, bazıları zamanın hiçliğinde kaybolup gitti. Bu uzak yaşamlar, görmeyenler, bilmeyenler için hep yoktu. Türkiye bitki çeşitliliği ve endemik bitki yönüyle zengin bir ülkedir. Tüm Avrupa'da on üç bin civarında bitki çeşidi varken, Türkiye'de bu sayı on iki bin civarında. Endemik bitki sayısı ise üç bin beş yüz civarındadır. Hüseyin Doğan, Kocaeli'nde bitkilere meraklı genç bir akademisyen ve bitki fotoğrafçısı. Küçükken meraklı olduğu bitkilere karşı yeniden merak salması, bundan yedi yıl önce Kocaeli Üniversitesi'nde memur olarak çalışırken gördüğü kantaron çiçeğiyle tekrar başlamış.
Adım Hüseyin Doğan, Kocaeli Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünde öğretim üyesiyim. İzmit doğumluyum. Hayatımın büyük bir bölümü İzmit'te geçti. Çocukken ilgiliydim ben. Sadece bitkilere değil, bütün canlı hayatına. Ancak çeşitli sebeplerle çocukken bu ilgim devam edemedi. Memur olduktan sonra bir kantaron çiçeğini görmemle birlikte o çocukluk heyecanı, çocukluk ilgisi tekrar nüksetti ve şiddetli bir şekilde nüksetti. Diyebilirim ki bir takıntı haline geldi. Ben bundan sonra Kocaeli'deki tüm bitkilerin herkesin ulaşabileceği bir şekilde veri tabanı e, oluşturmaya başladım. Aynı zamanda bu işi yaparken bir de bunun e, akademik boyutuna doğru bir genişleme e, söz konusu oldu. Önce yüksek lisans, daha sonra doktora yaptım bu merakımla ilgili. Yüksek lisansta daha çok Roma e, çalıştım ama e, doktora da Türk uygarlığında bitkilerin rolü üzerine çalıştım. Hakemli dergilerde ve yine e, bilimsel e, kitaplarda çeşitli yayınlar yaptım.
Bu merakı onu Kocaeli'nde acaba hangi tür bitkiler var diye araştırmaya yöneltmiş. Konuyla ilgili kendini tatmin edecek bir eser bulamaması sonucunda da bu işe koyulmuş.
Kocaeli Bitkileri nokta com adlı sitesi aslında benim e, Kocaeli'de hangi bitkiler var, nerelerde bulunur ve neye benzerler yönündeki bir merakımdan dolayı doğdu. Çünkü ben bu merakımı e, tatmin edecek herhangi bir materyal bulamadım. Dolayısıyla böyle bir boşluğun e, doldurulmasının gerektiğini düşündüğüm için böyle bir siteyi e, hayata geçirmiş oldum.
Kocaeli özelinde bitkileri yerinde fotoğraflayarak, özelliklerini, geleneksel anlamlarını araştırarak envanter çalışması oluşturuyor. Önce kendi evi çevresindeki çiçekleri fotoğraflayarak başladığı bu hobisi onu Kocaeli Bitkileri nokta com adlı siteyi kurmaya, iki bin yüz yirmi dört bitki türünü tespite ve alanında on sekiz bin bitki fotoğrafıyla altı bin sayfa yazı oluşturmasına sebebiyet verdi. Hüseyin Doğan, yedi senedir fiili olarak sürdürdüğü bu çalışması için her fırsatta doğaya çıkarak yeni bitkileri keşfetmeye çalışıyor.
Hoş bulduk, iyi günler. Bir bilet rica edebilir miyim? Kredi kartıyla ödeme yapacağım. Temassız var. Hemen. Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
O bugün yine Altıoluk Yaylası'na çıkacak. Bu yaylaya ulaşım epeyce zor. Önce teleferikle bir yere kadar gidiyor, sonrasında da yol düzgün olmadığı için devamını yürüyerek sürdürüyor. Bu yürüme mesafesi yaklaşık üç buçuk kilometre. Altıoluk Yaylası çok az kişinin yaşadığı ve elektriğin olmadığı ormanlar içinde küçük bir yayla. Daha önce de geldiği bu yaylaya şimdi başka bir mevsimde geliyor. Yaylada onu buranın sakinlerinden Hasan Bey karşılıyor. Hasan Bey o gelmeden çayı hazırlamış.
Hasan abi! Hasan abi!
Efendim buyurun.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam hocam, hoş geldin.
Nasılsın abicim? Hoş bulduk.
Allah'a şükürler olsun. Sen nasılsın hocam?
İyi abi, çok şükür. Ne olsun, geldik yine yaylaya.
Ben kahvaltı yapıyordum zaten, hazırlıyorum. Buyurun siz de kahvaltı yapalım müsaitseniz.
Zahmet vermeyeceksem abi. Çok teşekkür ederim abicim.
Estağfurullah, ne demek ya, başım üstüne.
İyi ki varsın, eksik olma.
Sağ olun, iyi ki siz de varsınız. Buyurun hocam.
Buyurun abicim.
Buyurun hocam. Hocam bugün artık çalışma için geldiniz bu yaylamıza.
Evet, evet abi.
Doğayla ilgili, çiçeklerle ilgili.
Evet abi.
İnşallah başarılı olursunuz görevinizde.
Teşekkür ediyorum. Ya bugünkü planım işte önce bir Altıyoluk Yaylası'nı bir dolaşmak. Özellikle o kayalık alanı. Oradan ormanın içinden Molla Fenari, Molla Yakup'a ineceğim. Molla Yakup'tan da o telesiyejin oraya, T V vericisinin oraya kadar giderim. Ondan sonra da oradan yavaş yavaş tekrar Molla Yakup üzerinden dönerim şeye, Kuzu Yayla'ya.
Allah gaza bela vermesin.
Planım bu.
Allah sizleri başımızdan eksik etmesin hocam.
İnşallah. Teşekkür ederim. Bir mukabil abi.
Her zaman buyurabilirsiniz yolunuz düştüğü zaman.
Eksik olmayın. İyi ki varsınız. Burası karargah gibi oldu benim için. Çok iyi oldu yani. Çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hocam.
Eksik olmayın.
Buyurun hocam, kahvaltımızı yapalım.
Teşekkür ederim. Ziyade olsun şimdiden.
Afiyet olsun.
Kocaeli, dört bitki florasının kesişim noktasında bulunuyor.
Dört ana floral bölgenin, yani Öksin, e, İran, Turan, Akdeniz ve e, Avrupa, Sibirya floral bölgelerinin kesişme noktasındadır ve şunu kesinlikle söyleyebilirim ki bitkilere dair yazılan eserlerin özellikle klasik çağda ve orta çağda yazan isimlerin büyük bir bölümü ya bu coğrafyadan çıkmıştır ya mutlaka bu coğrafyada belli bir dönem geçirmiştir ve bu nedenle Materia Medica adı verilen, yani bitkilere dair kullanım birikimine dair e, adı geçen bitkilerin çok büyük bir bölümü Kocaeli'de zaten doğal olarak yetişmektedir.
O, yaptığı fotoğraflama çalışmasında iki bin iki yüze yakın bitki ve yetmiş civarında endemik bitkiyi tespit ediyor. Bir sanayi şehri olmasına rağmen Kocaeli'ndeki bitki sayısı bütün Britanya'dan daha fazla bitkiyi barındırıyor diyor.
Kocaeli ile ilgili yapılan en önemli çalışma, aslında Türkiye ile ilgili yapılan en önemli çalışma Davis'in Flora of Turkey adlı çalışmasıdır ve o çalışmada Kocaeli'den kayda giren bitki sayısı üç yüz yetmiş beştir. Daha sonra birkaç tane daha makale ve tez yapıldı ve total sayı en kabaca sekiz yüze buluyor. Benim tespitlerime göre bu rakamın neredeyse üç katına ulaşmış bulunuyoruz. Oldukça yüksek bir rakama ulaşabiliyoruz. Bu rakamın yüksekliğinin örneğini vermek istersek eğer, Britanya'dan daha çok bitkiye ev sahipliği yaptığını görüyorsunuz Kocaeli'nin. Kocaeli'de yine yetmişe yakın endemik bitkinin varlığından bahsediyoruz.
O, bu fotoğraflama işini birkaç aşamada gerçekleştiriyor ve daha sonrasında internet sayfasına yüklüyor. Bir bitkinin birkaç farklı açıdan fotoğrafının çekilmesi, boyunun ölçülmesi, hatta meyve boyunun ölçülmesi gibi. O, bazı bitkileri de büyüteç ve mikroskopla inceleyerek kayıt altına alıyor. Yine bazı bitkilere de birkaç kez gitmek zorunda kalarak fotoğraflıyor.
Çoğu bitki sadece tek bir genel fotoğrafla ya da sadece çiçek fotoğrafıyla teşhis edilmesi mümkün değil. O yüzden temel olarak çiçek, e, bitkilerin birden fazla parçasının fotoğrafının çekilmesi gerekli. Bu çiçek, meyve, gövde, yaprak, bazen bitkinin boyunu da ölçmeniz gerekebiliyor. Hatta daha mikro durumlarda meyve boyutunun bile ölçülmesi gerekiyor. Kaç santim ya da kaç milimetre şeklinde. Bazen de bazı bitkiler hem çiçek hem meyve zamanları örtüşmediği için bazı bitkiler birden fazla kez ziyaret edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bitki hem alanda e, gözlemlenerek, çeşitli notlar alınarak çiçek renginden, meyvesinin ne kadar büyük olduğundan, gövdenin tüy durumundan gibi görsel gözleme dayalı tespitin ardından da bir de botanik e, disipline özgü her bitkinin e, teşhisine yarayacak anahtarlar mevcut. Son aşamada da bu anahtarlar yoluyla o bitkinin hangi bitki olduğunun teşhisine varılabiliyor. Örneğin papatyagiller ya da buğdaygiller bazen çıplak gözle teşhis edilmesine imkan vermeyen mikro detaylar gösterirler. Bunun için de zaman zaman bazen büyüteç, bazen mikroskop yardımına ihtiyacınız olabilir.
Hüseyin Doğan bu işi yaparken fotoğraf makinesini muhakkak yanından ayırmıyor ve gittiği her çekimde ihtiyatı elden bırakmayarak yola çıkıyor.
Arazi araştırması yapmak için belli başlı materyallere ya da malzemelere sahip olmanız gerekir. En başta fotoğraf makinesi geliyor ve aslında profesyonel fotoğrafçılıktan bahsetmiyoruz ama fotoğraf çekerken de o bitkinin ilgili parçalarının e, iyi bir şekilde çekilmesi gerekir ve bunun için e, hiç olmazsa bir adet makro lense ihtiyaç duyacaksınız ki çünkü bazı bitkiler çok küçüktür. Çeşitli teşhise yönelik organları, işte ercikleri, boyuncuğu, tepeciği vesaire çıplak gözle görülmesi mümkün değildir ve normal fotoğraf makinesiyle de o kadar yakına gelip o kadar net bir şekilde çekemeyeceğiniz için bir makro lens şart. Bunun dışında bir büyüteç olması önemlidir yanınızda. Büyüteçle de e, o bitkinin e, çıplak gözle görülmeyen e, organlarına bakmak iyi olacaktır. Aynı zamanda yanınıza bir dost, not defteri ve kalem alarak hızlı bir şekilde e, o alandaki bitki envanterini not almanız da iyi olabilecektir. Bu hem e, o alanın e, bitki çeşitliliğini göstermesi açısından önemlidir. Hem de hangi bitkinin hangi bitkiyle yakın olduğunu, hangi bitkinin hangi bitkiyle yoldaş olduğunu anlamak açısından da önemli veriler sağlayacaktır.
Doğada bir süre çekim yapan Hüseyin Doğan, çektiği fotoğrafları inceliyor, bazılarını internet sitesindekilerle karşılaştırıyor. Bu yayla onun sık sık çekim yaptığı bir yer ve bu yer gibi birkaç yer daha var Kocaeli'nde.
Kocaeli'de bazı istasyonlar floral zenginlik açısından önemli. Onları zikretmem lazım. Babalı Uzunkum hattı Kandıra ilçesindeki, Gebze'deki Ballıkayalar Denizli Göleti hattı, Başiskele'deki Serindere'den Sultaniye'ye giden hat ve yine içinde bulunduğumuz yaylayı kapsayan üç yaylanın peş peşe kesiştiği Kuzu Yayla, Altıoluk ve Karaoluk yaylaları floral açıdan oldukça önemli.
Hüseyin Doğan, bu işi yapan birinin tarih, halk kültürü ve botanikle de ilgilenmesi gerektiğini, onlarla ilgili okumalar yapmasının zorunlu olduğunu da dile getiriyor.
Bitkilere dair yazılan eserlerin özellikle klasik çağda ve orta çağda yazan isimlerin büyük bir bölümü ya bu coğrafyadan çıkmıştır ya mutlaka bu coğrafyada belli bir dönem geçirmiştir ve bu, bu nedenle tüm bu eserlerin okunmasını, araştırılmasını içerecek ama aynı zamanda sadece eser okuması ya da eserde yer alan bitkiler hakkında konuşmak değil, aynı zamanda eserde geçen bitkinin hangi bitki olduğunu da anlamayı da beraberinde getirmek zorunda. Dolayısıyla bu iş yapılırken aynı zamanda tarih ve halk bilimi olduğu kadar botanik bilimiyle de iç içe geçmek zorundasınız. En azından belli bir seviyeye kadar botanik literatüründe hakim olmanız gerekmekte.
Bitki fotoğrafçılığına başladığı günlerde üniversitede memur olarak çalışan Hüseyin Doğan, daha sonra bu alanda yüksek lisans ve doktora yaparak üniversitenin akademik kadrosuna geçiyor. Onun bu heyecanı ve merakı onu bir tespit çalışmasından evrilerek Roma ve Türk uygarlığındaki bitkileri derinlemesine inceleyen, inanç ve tıp alanındaki kullanımlarını araştıran bir akademisyene dönüştürüyor.
Yayınlarımın genel e, perspektifi aslında bitkileri biz tarih boyunca ama özellikle Anadolu'ya geldiği, gelmemizden itibaren, yani on birinci yüzyıldan itibaren hangi amaçlarla kullanmışız, ne zaman bunlara müracaat etmişiz, neden örneğin mezarlıklara servi ağacı dikiyoruz, neden e, pencerelerimizin pervazlarına yüzerlik, üzerlik tohumları ekiyoruz gibi çeşitli sorulara aranan cevaplarla şekillenen bir çalışma diyebilirim.
Geçmişe yönelik yaptığı çalışmalarda Türkiye'deki botanik tarihini on üçüncü yüzyıla kadar indiriyor ve bu alanda yazılmış birçok eserin Türkçe olarak herkesin anlayabileceği dilde yazıldığını görüyor.
İkinci Türk Beylikleri döneminde on üçüncü yüzyıldan itibaren bahsediyoruz. İlk defa Türkçe kullanılarak çeşitli bilim dallarında, çeşitli bilim disiplinlerinde eserler kaleme alınmaya başladığını görüyoruz. Botanik de bunlardan bir tanesi. Daha on üçüncü yüzyılda tamamen Türkçe yazılmış ve e, Türkçe terminoloji oluşturulmuş botanik eserlerinin kaleme alındığını görüyoruz ki zikretmemiz gereken isimler e, Hekim Bereket'tir, e, İshak bin Murat'tır, Sabuncuoğlu Şerefettin'dir, Tabip İmdi Şerif'tir. Çok sayıda e, Türkçe konuşan ve Türkçe yazan, doğrudan bitkilerle ilgili yazan eser olduğunu görüyoruz ve e, bunlar e, kelimenin tam anlamıyla e, Türkiye'nin e, floral ya da bitki çeşitliliğiyle ilgili ilk elden kayıtlar olur.
İbn Sina'nın tıp alanında önemli bir yeri olduğunu anlatıyor.
İbn Sina önemli bir isim. Orta Çağ'da bu genel geçer olarak kabul görmüş isimlerden bir tanesidir. Yani hem tıp tarihi için hem farmakoloji için. Bugün hala o tıbbın gelişme sürecine ya da eczacılığın gelişme sürecinde önemli kilometre taşlarından bir tanesi olarak görülür. İbn Sina birinci derecede e, Antik Yunan ve Antik Sanskrit Metinlerinden faydalanmış, temelini onlarla oluşturmuş. Daha sonra kendi bilgi, gözlem, deney, çeşitli görgülerini de ekleyerek geniş bir külliyat oluşturulmuştur. Ee, en bilinen ismi, e, en bilinen eseri El Kanun Fit Tıbb adlı eserdir. Bu eser e, ilk defa Osmanlılar döneminde Türkçe'ye çevrildi. Daha sonra Cumhuriyet döneminde iki defa Türkçe'ye çevrilmiş bir eser. Ve özellikle ikinci cildi tamamen e, materia medica dediğimiz, yani ilaçların tasnifine ve onların özelliklerine ayrılmış bir eserdir. Şunu dememiz lazım. Zamahşeri'ye atfedilen bir söz var. E, bilgeler e, yeryüzünü aydınlatır, yıldızların gökyüzünü aydınlattığı gibi. İbn Sina da öyle bir isimdir bizim için. Yeryüzünü aydınlatan bir yıldızdır.
Çektiği fotoğrafları inceledikten sonra tekrar sahaya çıkarak çalışmalarını devam ettiren Hüseyin Doğan, küçük dinlenme molaları veriyor. Yaptığı internet sitesinin amacına ulaştığını, aldığı olumlu geri dönüşlere göre yorumlayan Hüseyin Doğan, bu şekilde yapılmış bir çalışmanın Türkiye'de bir ilki oluşturduğunu belirtiyor.
Bilimsel bir makalede, bir farmakoloji dergisinde, bir tıp dergisinde yayınlanan hakemli bir makalede sitenin in, atıf alması büyük bir başarı. Bu birinci gösterge aslında sitenin başarılı olduğuna dair. Aynı zamanda yine e, çeşitli iletişim araçlarıyla doğrudan e, tarafıma ulaşan hem ülke içinden hem de ülke dışından e, hem bilim insanları hem de amatör botanistler de oluyor. Üçüncü olarak da yerel, yani e, vatandaş düzeyinde de geri dönüşler alıyoruz. Bu bakımdan ben sitenin faydalı olduğunu, aslında amacına ulaştığını düşünüyorum. Bir şehrin tamamının tek bir çatı altında envanter düzeyinde tüm bitki varlığının fotoğraflarıyla, bilimsel tanımlarıyla ve bahsettiğim diğer özellikleri birlikte sunulması bakımından tek.
Bitki fotoğrafçılığı ile ilgili çalışma yapacaklara, meraklılara tavsiyelerde bulunarak bu işin çeşitli zorlukları beraberinde getirdiğini dile getiriyor.
Böyle bir işi yapmak isteyenlere benim tavsiyem budur. Kapıdan dışarı çıktıklarında ilk gördükleri bitki, kaldırım üzerindeki ya da duvardaki, işte o istinat perdesindeki bitki neyse ilk önce onlardan başlamaları, yavaş yavaş alanlarını genişletmelerini ve en son yayla gibi işte ya da kanyon gibi yerleri en sona bırakmalarını tavsiye ederim. Bu işin tabii bazı güçlükleri olacak. Bu güçlükler temelde bazı bitkilerin e, ulaşımın olmadığı yerlerde olmasıyla ilgili olabilir. Dolayısıyla o bölgeye gitmek için bazen e, sarp bir yamacı tırmanmanız gerekebilir ki bu risktir. Bazen karanlığa kalmanız mümkün olabilir yüksek rakımlarda ki bu bir, birkaç kez başıma geldi. Başka bir problem olabilir. Örneğin Altıoluk Yaylası da e, bu kapsamda değerlendirilebilir. E, yakın bir tarihe kadar buraya doğrudan kamunun kullanabileceği bir ulaşım yoktu. İşte bir yaklaşık bir yıldır bir teleferik var. Buraya üç kilometre uzaklığı kadar, ama onun öncesinde bazen otostop çekerek, bazen uzun mesafeleri yürüyerek e, gerçekleşmek zorunda kalıyordu. Bu güçlüklerin e, katlanma olasılığı da her zaman var. Örneğin bir bitkinin siz çiçek açma mevsimini biliyorsunuzdur. Diyelim ki Mayıs'ta çiçek açtığını biliyorsunuzdur. Ama o yıl mevsimler biraz daha farklı seyretmiştir. İşte geç dönemde kar yağmıştır ya da e, mevsim hayli kurak geçiyordur ve bitki normal çiçek açtığı dönemden bir ay erken açabilir ya da bir ay geç açabilir. Ya da bazı durumlarda bitkiler mevsim koşulları eğer kendileri için uygun değilse hiç e, çiçek açmamayı da tercih edebilir. Dolayısıyla aynı bitki için birkaç defa daha gelmeniz gerekebilir. Diğer zorluklarımız tabii ki e, hava koşulları da bazen e, buna imkan e, tanımayabilir. Hava oldukça kapalı olur. Siz güneşli diye çıkmışsınızdır ama öğleye doğru hava olumsuz ya da elverişsiz bir hale de gelmiş olabilir.
Bitkilerin korunmasına dair de birikimlerini paylaşan Hüseyin Doğan, bu işi yapmaya merak uyandıranlara da ekipman konusunda tavsiyede bulunuyor.
Bir ortaçağ metninde ya da herhangi bir sosyal medyada işte falanca şunu öneriyor dediğinizde aslında onu gidip toplamamanız lazım. Bitkileri koparmamak lazım. Aşırı bir şekilde kopartıldığını görüyoruz. O bitkinin hangi bitki olduğunu bilmiyoruz. Örneğin yine kantaron örneğini vermek istiyorum. Bu bitkinin çok fazla benzeri var ve bunlar antidepresan özellikleri olan bitkiler. Bunları toplayıp e, falanca dedi diye yağını çıkarttığınızda o hastalığı belki iyileştirir, belki iyileştirmez ama sizde ne gibi yan etkilere yol açacağını, ne gibi zararlara e, neden olacağını bilme, bilmezsiniz. Ayrıca bu bitkiler çok dar yayılışlı olabilir, Sadece o bölgeye özgü olabilir ve sizin o aşırı toplamanız o bitki üzerine çok ciddi bir tahribata yol açabilir ve o bitkinin neslini tehdit altına sokabilir. Ayrıca yine kamusal düzeyde de şu yapılmalıdır bence. Belki tabelalarla işte bu alan şu bitkinin vatanıdır ya da yayılış bölgesidir. Lütfen burada ateş yakmayın, ne bileyim lütfen burada aşırı otlatma yapmayın, lütfen burayı biçmeyin gibi çeşitli uyarılar yapılmalı. Kartepe çiğdemimiz var, Yitik Tülüşah'ımız var, Marmara Deli Teremiz var. Çok sayıda böyle sadece bu bölgeye özgü bitkimiz var. Bunları çeşitli bir sempozyumda ya da belediyenin bir alt biriminde, bir dernekte logo halinde kullanabiliriz. Şehirdeki billboardlarda gösterebiliriz. Dolayısıyla yerel düzeyde bir farkındalık, bir koruma, bir gurur duygusu aşılayabiliriz. Bunun da faydalı olacağını düşünüyorum.
Hüseyin Doğan, gün boyunca Altıoluk Yaylası'nda, derede, tepede, ormanlık alanda her yerde fotoğraf çekerek günü tamamlamak üzere. Geri dönüşte teleferik hattına gelene kadar yüzlerce kare fotoğraf çeken Hüseyin Doğan, bunları evine gidince daha önce çektikleriyle karşılaştıracak, yeni keşifler varsa notlarını alacak ve sonrasında kendisinin yaptığı internet sayfasına yükleyecek. Yaşadığı şehrin mirasına, zenginliğine katkı sağlamak için çıktığı bu yolda bir ilin bitki florasını kayıt altına alarak bu alanda bir ilki başaran ve bunu akademik alanda da sürdüren şehrine sevdalı bir bitki fotoğrafçısı Hüseyin Doğan.
Bu iş tamamen gönüllü bir iş. Yani herhangi bir maddi karşılık beklemeyen bir iş. Aslında Kocaeli'ye bir faydam olabilir mi amacıyla yapıyorum. Yani e, şehrin zenginliğine, şehrin mirasına dair küçük de olsa bir katkı yapmak e, amacındayım ve aslında kendi açımdan bunu başardığımı düşünüyorum. Hem şehir içindeki geri dönüşlerden hem de şehir dışından gelen takdirlerden ve bu aslında bana yetiyor. Yani bunun ötesinde başka bir şey beklemiyorum zaten. Bu yetiyor. Hatta çoğu zaman artıyor bile. Mutlu etmeye yetiyor.